Merhaba değerli Arıcılık T V takipçilerimiz. Bugün sizlere sıfırdan arıcılığa başlayanlar ya da başlamayı düşünenler için arıcılık nedir? Bunun üzerine e, bazı e, tavsiyelerde bulunacağız ve bu tavsiyeler de arıcılığa yeni başlayacaklar için çok önemli hassas noktalar olacaktır. Yine böyle video çekmemize sebep olan bizim kanalımızın videoları altına bu tip sorular geldiği için biz de böyle bir video çekmeye gereği duyduk. Yine bu tip e, sorularınız olursa yine bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. E, bunlarla ilgili size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yine çekeceğimiz videonun içerisinde bazı konular e, geçecek ve bunlarla ilgili dokümanları yine kanalımızın içindeki videolardan da bulabilirsiniz. Şimdi size e, konuyu anlatırken aynı zamanda arılığımızı da gezmeye başlayabiliriz. E, son yıllarda e, bilindiği üzere devletin verdiği bazı teşvikler ile genç çiftçi hareketiyle meslek edindirme kursları derken gittikçe arıcılık popüler bir meslek olmaya başladı. Tabii ki arıların soylarının tükeniyor olması ve bu bilginin gittikçe artan hızla e, yayılması eskisini e, kaybetmedi. Ayrıca birçok Avrupa ülkesinde arıcılık ticari yanı sıra hobi olarak yapılmaktadır. E, yıllarca e, yurt dışında insanlar bal almadan e, sırf arıların e, soyu e, ilerlesin, soylarını kaybetmesin diye bu şekilde hobi amaçlı arıcılık yapan insanlar var. Şimdi arıcı kimdir e, derken bununla ilgili bir tanım yapmak istiyoruz. Arıcı e, kendi başına ve belirli bir süre içerisinde arılı kovan, hazırlama, ana arı, oğul ve arı ürünü üretme, arı kolonisinin bakım besleme, arı ürünleri hasadı, e, arıcılıkla ilgili araç ve gereç ekipmanlarının bakımı, onarım işlerini yapma bilgisi ve becerisine sahip olan kişiye biz arıcı demekteyiz. E, herhalde söylememize gerek yok ama arıcı olmak için en önemli şart arıları sevmektir. Eğer siz arıyı sevmez iseniz e, bu işi yapamazsınız. Ne parası için yapabilirsiniz ne de e, herhangi bir getirisi için asla yapamazsınız. O yüzden dolayı arıları sevmeniz gerekiyor. Şimdi Aralık ayı olduğu için dışarılarda bu şekilde ölü arılar var. Bunların olması normal. Bunlar da belli bir sonra ölüp gidiyorlar. Peki arıcılık yapmak için teorik bilgiler yeterli mi? Yani arıcılığa başlamadan önce gerekli araştırmaları yapıp bu konuyla ilgili temel teorik bilgileri öğrenmeniz gerekir. Birçok kaynakta arıcılık bilgisi vardır. Örneğin e, organik ekolojik arıcılık gibi kavramları öğrenmek ve değerlendirmek de önemli. Bu konuda yazılmış çeşitli kitaplar, internet siteleri ve bizim gibi bu şekilde arıcılık e, kanallarını takip ederek arıcılığı öğrenebilirsiniz.
Her şeyden önce mutlaka çok özel bir canlı olan bu arı dair bilgileri öğrenmeniz gerekir. Koloni fertlerinin, koloni yaşam düzeni, arıcılığı ilgilendiren diğer konularda bilgi sahibi olmadan bu işe soyunmanızı tavsiye etmeyiz. Çünkü bu işi e, hani bilmeniz gerekir. Pratik olarak öğrenin, daha sonra tecrübe ve uygulama kısmına geçersiniz. Arıcılığa başlayan pratik olarak üç farklı yolu var. Yani bunlardan biri, yani arı sahibi olmanın üç farklı yolu da diyebiliriz buna. Bunlardan biri satın aldığınız boş bir kovana oğul koydurmak. Arazinizde veya evinizde veya ormanda bulduğunuz sahipsiz bir oğulu yakalayarak ya da arılı bir kovan satın alarak bu işe başlayabilirsiniz. Halk arasında hatta şöyle bir söylenti vardır. Eğer bir koloni sizin evinize gelmişse onu sahiplenmeniz ve ona iyi bakmanız şarttır derler. Hani böyle de halk arasında bir söylenti vardır. Eğer bir konuda hiçbir deneyiminiz yoksa, yani arıcılık hakkında hiçbir deneyiminiz yoksa en iyi başlama yöntemi arısı güçlü, kaliteli bir koloniyi tanıdığınız veya güvendiğiniz internet sitesinden sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda e, arının bir canlı olduğunu düşünerek ve başarı riskini göz önünde almanız gerekiyor. Arıcılığa en fazla beş kovanla başlayın. Zaman içerisinde tekniklerini ve yöntemleri öğrendikçe arıcılık yöntemlerine karar verirsiniz. Hangi yöntemle ilerleyeceğinizi ve ona göre zamanla kovan sayınızı artırabilirsiniz. Şimdi bu kovan önündeki ölü arılar sizi korkutmasın. Bunlar başta dediğim gibi normal arılar. Yani artık ömrünü doldurmuş, Aralık ayında ölüp içeride şimdi onun arıları var. Bahara çıkacaklar. Arı kovanın açılması ve çerçevelerin kontrol edilme yöntemleri çok önemlidir. Bir çerçeveye baktığınızda hanginin hücre olduğu, yani hangisinin yavru hücre olduğu, hangisinin bal, hangisinin polen içerdiğini anlayabilmeniz gerekir. Dişi arı, dişi arı dediğimiz, yani işçi arı nedir, erkek arı, ana arıyı ilk bakışta tanıyabilme becerisini kazanmak için fotoğraflardan alıştırma yapabilirsiniz ve bununla ilgili bizim e, YouTube kanalımızda çok şeyler vardır. E, videolar var ana arıyla ilgili, onları da izleyebilir ve bu şekilde arılarını da e, tanıyabilirsiniz. Türkiye bilindiği üzere jeopolitik konum olarak arıcılık yapmaya çok müsait bir e, yerdeyiz. Arılar bahar aylarında hızla çoğalmaya, oğul vermeye başlarlar. Bu aylarda kovanlarınızı satın alıp çevredeki arıcıları araştırmaya başlayabilirsiniz. Öncelik olarak çevrenizdeki arıcılarla irtibata geçin. Eğer bir arıcıdan satın alacaksanız alacağınız koloninin en az altı arılı çerçeve olmasına dikkat edin ve kovan hesabıyla değil çerçeve hesabıyla arıları alın yani. Hani size aldı, al bir arı Arı kovanı verdim deyip kovan alıp gitmeyin. Kovanda kaç çerçeve var? Çerçevelerde ne kadar arı var? Ne kadar yavru var? Hani bunları e, bilmeniz gerekiyor. Bilmiyorsanız da bilen birisiyle giderseniz daha iyi olur. Çünkü e, farklı bir durumla karşılaşmayın. Eğer eski kovan ile arı almayı düşünüyorsanız şunları da göz önünde bulundurun. Eski kovanlar hastalık bulaştırılabileceği gibi yeni kovan ile başlamanızı öneririz. Bununla birlikte zaman içinde kovan içindeki çeşitli problemler neler olabileceği, olabileceği ve bunların önlenmesi için gerekli yöntemleri de öğrenmelisiniz. Yani nedir bunlar? Bazı hastalıklar ve o yüzden dolayı eski kovanlarla e, arı almayın. Ne olur ne olmaz. Bu belki bir bulaşıcı hastalık da gelebilir. O yüzden dolayı dikkat etmeniz gerekir. Ve ayrıca kendi sağlığınızı da düşünerek ve arıcılığı emniyet içinde yapabilmeniz için özellikle arıları kızdıran davranışlardan neler olduğunu bilmek ve önlemek gerekir. Arıcılıkta açık arazide çalışacağınız için bazı arıcılarda e, bel ağrısı ve belli bir beden gücü gerektirdiği için bel ağrısı sık sık karşılaşılabilmektedir. Özellikle arı sokmalarına karşı eğer alerjiniz varsa bu konuda çok dikkat etmeniz gerekir. Yani e, bazılarını yani neredeyse şoka sokabiliyor arı sokması. O yüzden dikkat edin. Ama yok ben ille de bu işi seviyorum yapacağım diyorsanız bununla ilgili eczanelerde de alerjiye yönelik ilaçlar var. Bunu arılar gir, arılığa girmeden önce kullanırsınız ve arılıkta arı sokarsa da herhangi bir şey olmuyor. Yani korkmanıza gerek yok. Bunlar tamam. Peki arıcılığı nerede yapabilirim diyorsanız işte gördüğünüz gibi şu anda bizim bir örnek arılığımız. Arıcılığa başlamadan yörenize uygun arılıklar hakkında bilgi edin. Yani e, mutlaka çevrenizdeki arılıkların hangi arılarla çalışabileceğinize dikkat edin. Ve bütün arılar aynı şartlar ortamında aynı verim ve kalitede çalışmazlar. Bunun için orada uzun zaman arıcılık yapanları bulabilir, onlarla sohbet edebilir, bilgi ve deneyimlerinden faydalanırsanız daha iyi sonuçlarla, daha doğru teknik ve yöntemlerle ilerlemiş olursunuz. Koloni ve kovanınızı almadan önce arıları koyacağınız yerin ballı ve polenli bitkiler yönünden ne durumda olduğunu araştırın. Yani arılarınız besin kalmasın. Hatta çok e, profesyonel arıcılar bilen kovanlarını zamanında bakımı ya da takviye beslemeyi yapmadığı için e, toplu arı ürünlerini e, biz görüyoruz. O yüzden dolayı çevrenizde ne kadar polen ve nektar akımı fazlaysa o kadar arılarınızı daha iyi beslemiş olursunuz. Aynı zamanda arıların kat edeceği mesafenin yaklaşık olarak dairesel olarak düşündüğü zaman beş kilometre e, civarındadır. Bunu düşünerek gidebilecekleri mesafe çiçeklerin açma zamanlarını takip edebilirsiniz.
Arıları koyacağınız arılığın rüzgar durumunu kontrol, kontrol edilmeli. Bulunduğunuz bölgenin diğer, diğer şartlarıyla göz önünde bulundurarak yağış, iklim şartları, nem durumu iyi araştırmalıdır. Mesela bu bizim şu an arılığımız örnek bir arılık. Hani e, şimdi alt taraftayız, yukarıda ormanlık var ve rüzgarlar ters istikamette kaldığı için burayı herhangi bir rüzgar görmüyor. Arılar buradan uçtuğumu direkt karşıya doğru gidip geliyorlar. Yani arka sırtını sağlam almış yani arılar, öyle söyleyebiliriz. Arıların nektar ve polen dışındaki bir başka ihtiyacı tıpkı insanlarda olduğu gibi temiz su kaynağı. Çok önemli temiz su kaynaklarımız. Bu ihtiyaçlarını karşılayacak su kaynaklarının uzaklığı, temizlik durumu ne olduğunu iyi bilmemiz gerekir. Yani arılığı koyacağınız yerin e, su kaynağına yakın olmasına e, dikkat etmeniz gerekir. Aynı zamanda son olarak arıcılıkta çeşitli malzemelere ihtiyacınız olacağınızı da unutmayın. Malzemelerinizi koymak ve çalışmanızı yapmak için ayarlayacağınız yer önemlidir. Malzemelerin güneş, yağmur altında bırakmak onların hızlı bir şekilde eskimesine sebep olur. İlk başlayacağınız zaman fazla bir şeye ihtiyacınız olmasa da zaman içerisinde arıcılığa devam ederseniz, ki bu işe başladıktan sonra zaten bırakamayacaksınız. Arıcılık bulaşıcı bir hastalıktır. Bunu asla unutmayın. O yüzden dolayı siz de bu işe başlamaya karar verdiyseniz artık bu hastalıktan kurtulamazsınız. Zaman ilk başta fazla bir ihtiyacınız olmayabilir malzemeler olarak ama zamanla malzemelere ihtiyacınız olacak ve bu zaman zaman içerisinde arıcılığa devam ederseniz daha çok şey almanızın gerektiğini unutmayın. Eğer arılarınız güçlü ve güçlü ve sağlıklıysa e, siz de bu şekilde arılar mutlu edecektir. Onların birer canlı olduğunu asla unutmayın. Çünkü arılar e, doğadaki birçok bitkinin tozlaşmasına yüzde doksan etkisi vardır. Aynı zamanda siz bunu e, maddi bir kazanç kapısı olarak düşünmeyin. Dünyaya e, ve doğaya büyük bir katkıda bulunarak e, sosyal bir e, çalışmaya yardım etmiş oluyorsunuz. Bu bilen insanı rahatlatan, huzur veren bir durum. Hatta zaman zaman gelip arılığınızda oturabilir, dinlenebilirsiniz. Ve sizin buradaki arılarınızın cıvıl zıvıl zıvıl, yani e, vızır vızır çalışması size mutluluk ve e, heyecan verecektir. Tabii ki bunlara zamanla e, alıştığı zaman bırakamayacağınız için o yüzden dolayı başlamadan önce bir kere daha düşünün. Ya başlayıp ben bu işi bırakamazsam diye. Peki bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle ve bizi takip etmek için abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederiz. Yine sorularınız olursa lütfen yorumlar kısmından sorabilirsiniz.